Merhaba dostlar, ben psikolog Barış Gürkaş. Kripto-Psikoloji adlı program serimizin bu bölümünde Bitcoin ve kripto para piyasasında sörf yapma becerisini konuşacağız. Şimdi en son öfkelendiğin anı düşün. O anda ne derece doğru karar verebildin? Kendin gibi davranabildin mi mesela? Bir düşün. Duygular karar alma sürecinde merkezi role sahiptir. O anki duyguların karar alma süreçlerini etkilediğini gösteren çok sayıda araştırma mevcut. Duyguların seni yönlendirmeye başladığı anda bu duyguları destekleyen bilgiye göre hareket etme eğiliminde oluyorsun. Karar süreçlerin o andan itibaren içinde bulunduğun duyguya göre şekillenmeye başlıyor. Diyelim satın alma kararınla ilgili farklı bir bilgi aldın. Çeşitli duyguların şiddetine kapılırsan birçok şeyi görmezden gelirsin. O karar için doğru adımı atamazsın aslında. Diyelim o anda yoğun endişe hissediyorsun içinde. Tam o anki duygun karar anını etkiliyor ve eylemi gerçekleştirmen için seni yönlendirmiş oluyor çoktan. O anki yoğun endişe duygusunu kontrol altına almadığın sürece karar süreçlerin bundan olumsuz etkileniyor. Duyguların günlük hayattaki birçok durumda olduğu gibi yatırım kararlarında da seni yönlendirme eğiliminde. Tabii bunun etkisini fark etmez ve kontrol altına alamazsan. Bir diğer taraftan çok doğaldır ki birçok yatırımcı piyasanın hareketlerine göre özellikle hareketin ilk başladığı dönemlerde duygusal tepkiler oluşturmaya daha yatkın oluyor. Coşku veya korku aniden belirebilir zihninde. Bir de dalgalanmaların yüksek olduğu piyasalarda ne gibi duygular hissedebiliyorsun bir de düşün. Orada sana tanıdık gelecek zaten bu söylediklerim. Örneğin Bitcoin ve diğer kripto para piyasası buna güzel bir örnek. Bir gün coşku veya keyif içindeyken bir gün endişe içinde bulabilirsin kendini. Çoğumuz piyasa durgunsa veya gerilemeye başladıysa gerginleşiriz, strese gireriz. Boğa piyasasındaysak coşkuyla karşılar, keyifleniriz. Bir anda hızlı bir düşüş olduğundaysa kaygı ve panik hepimizi sarar. Şayet buna benzer duygular hissediyorsan yalnız değilsin. Çok insani bir durum bu. Korkabilirsin, sorun yok. Önemli olan bu korku sonrasında verdiğin tepkiler. Düşünme biçiminin sonraki adımda atacağın adıma etki etmesine izin vermemelisin. Önemli olan bu duygular yükseldiğinde bunlara kapılmadan akılcı karar almayı öğrenebilmek. Jon Kabat-Zinn duyguları dalgalara benzetir. Dalgaları durduramazsın ama dalgalarla sörf yapmayı öğrenebilirsin der. Deniz kenarında dalgalar bazen büyük gelir, bazen küçük. Biz ne yaparsak yapalım dalgalar gelmeye devam eder. Bunu durduramayız. Ama neyse ki dalgalarda sörf yapmayı öğrenebiliriz. Duyguların kontrolünü piyasaları dalgalarda sörf yapmaya çok benzetirim. Sörf öğrenir gibi duyguların iniş çıkışını keşfedebilirsin. Peki nasıl yapacağız bunu? Biraz onu konuşalım. Önce temel bilgileri öğrenmelisin. Dalga sörfünün temelini bilmeden beş metrelik dalgaların önüne kendini atarsan başına geleceklerden sen sorumlusun. İlk panik dalgasında dağılabilirsin. Öncelikle işin dinamiğini öğren. Sörf tahtasıyla tanış, sörf yapanları dinle, hatta izle onları nasıl sörf yapıyorlar. İkinci adım suya gir. İşin temel noktalarını öğrendikten sonra dalgaların çok yüksek olmadığı noktada biraz zaman geçir. Acele etme. Hacmi, hızı, derinliği, Nasıl hareketler sergilediğini keşfet. Yükseliş ve alçalışlarda nasıl hissettiğini gözlemlemeyi unutma. Sörf yapmak kadar onun nasıl hissettirdiğini gözlemlemeyi ihmal etme. Üçüncü madde, havayı tanı. Dalgalar kendiliğinden oluşmaz. Rüzgarın yönünü, hava akımını, dirençleri, destekleri keşfet. Ayrıca sörf yaptığın yerdeki şartları, niyetini, hedefini iyi belirle. Dengede kalmanı kolaylaştırırken ne zaman sudan çıkacağını da bu söyleyecek sana aslında. Nasıl olduğun, ne durumda olduğun. Dördüncü adım, dalgalarla dost ol. Denizde karşına çıkacak büyük dalgaları durduramazsın. Onlar istesen de istemesen de oluşmaya devam eder. Onu durdurmaya uğraşmak yerine onu kabullen ve gelip gitmesine izin ver. Dalgaların denizin bir parçası olduğunu gör artık. Beşinci ve son adım, bir profesyonel gibi sörf yapmayı öğren. Dalga sana doğru gelirken iki seçeneğin var. Ya dalganın üstünde sörf yapacaksın ya da dalga seni içine alacak. Her gelen dalgada deneme ve onu yakalama şansına sahipsin. Ama unutmamalısın ki bir gecede bunların hepsi olmaz. Zaman alır, sabır ve pratik gerektirir. Kim bilir belki bir gün okyanusta balinaların arasında o dalgayı şekillendiren, çeşitli hareketler yapan bir sörfçüye dönüşürsün.